O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu tekrardan diliyorum hepinize. Akbük'ün bin iki yüz metre yukarısında villalar bölgesinde yola cepheli ara yol ama böyle ta, e, ana yol değil, öyle bir trafiğin vesairenin olduğu bir yer değil. Bakın şöyle bir göstereyim. Böyle harıl harıl trafiğin işlediği bir yer değil. Evet, size dört yüz otuz metrekare arsa içinde tam müstakil yüzme havuzlu, otoparklı, etrafı böyle tamamen izole edilmiş, özeline düşkün takipçilerim için ideal bir villa tanıtmaya geldim arkadaşlar. Ana yolumu böyle bir göstereyim dedim. Hemen evimizin içine girelim. Evet, dört yüz otuz metrekare arsa içinde tam yetmiş metrekareye oturmuş, toplam iki yüz metrekare kullanım alanına sahip dört artı bir, pardon beş artı bir müstakil villa. Şöyle gördüğünüz gibi yarım açık bu tarafı, üstü kapalı. Hemen ileride güzel böyle bir depo alanında olduğu, arabamızı park ettiğimiz yerde şöyle bir depo alanımız da var. Bakın böyle bahçe mobilyalarınızı vesaire onları koyabileceğiniz güzel bir alan var. Ana giriş kapım burada ama ben bahçe turu yapacağım için sizinle beraber her zaman olduğu gibi burayı da ne demek yani oraya da direkt salondan <laughs> gireceğim demektir her zamanki gibi. Of, vallahi kiraz. Evet. Kiraz yetişiyor burada. Kiraz değil, vişne bu. Çok ilginç, ben kiraz yetiştiremiyorum. Herkes bana diyor ki olmaz. Al buyurun işte kanıtı. Güzel meyve ağaçlarımız var. Etrafımız böyle palmiyelerle, güllerle donatılmış, bol bol yeşil alanında olduğu bir yer. Aynı zamanda çok güzel, bayağı büyük bir havuzumuz var arkadaşlar. Rahat rahat keyfini sürebileceğiniz, çocuklar düşmesin diye de böyle güzel önlem de almışlar. Evet, ince. Hemşerim İngiltere'den zaten. E, yurt dışında yaşayanlar böyle şeylere özen gösteriyor. Demek ki ufaklıklar var evde. Evet, evimin fiyatı arkadaşlar dokuz buçuk milyon. dört yüz otuz metrekare arsa içinde beş artı bir full eşyalı olarak geliyor arkadaşlar. Güncel fiyatımız bugün de bu. Çok güzel burada bir bahçe mobilyalarımız var rattan. Şöyle göstereyim. Altında sehpasına kadar masası, oturma grupları, sandalyeleri, bayağı bir kalabalık aileye hitap edebilecek bir şekilde almışlar. Şu kapıyı da kapattığınızda bakın arkadaşlar, şurada küçük bir kapı var. Bunu da kapattığınızda ufaklıklar hiçbir şekilde buradan havuz başına gidemiyorlar. Etrafı da böyle camla kapatılmış. Burada da güzel zeytin ağaçlarımız ekilmiş. Evet, ocağımıza, evimize pardon, incir ağacı da ekmişler. İncirler de olmaya başlamış. Harika, güzel drone görüntüleri de aldım. Bu tarafa dönmemiştim. Burada bayağı bir yer varmış. Hemen hemen yedi sekiz yıllık bir ev arkadaşlar. Isı ses yalıtımı, mantolaması hepsi var. Özel güvenlik kameraları, alarm sistemleri vesaire, aklınıza gelebilecek her şey yapılmış. Sizlere masraf kalmamış. Biliyorsunuz sıfır bir ev aldığınızda masrafınız sonsuz bir şekilde bitmiyor arkadaşlar. Böyle bir yer almak aslında son zamanlarda bence daha mantıklı. Her şey hazır, yaşanmış bir ev. Deprem yasasına göre de yapılmışsa gayet ideal. Evet, tam seksen metrekare arkadaşlar, güzel büyük bir havuzumuz var. Şöyle de bir göstereyim bakın, etrafı kapalı. Evet, harika bir mutfak. Kocaman dev gibi bir mutfak arkadaşlar. Aşağıda emekli yatak odamız da var. Yukarı çıkmak istemeyenler hemen şurada birazdan göstereceğim. Burada güzel bir yatak odamız var. Ama önce bir mutfağımızı bir gezelim. Mutfak son sistem. Ankastremiz, işte mikrodalgamız, buzdolabımız, ocak, fırın, davlumbaz, her şey var. Elektrikli panjurlarımız standart. Bulaşık makinemiz de hemen burada konumlandırılmış. Önünde çok güzel büyük bir pencere var arkadaşlar burada ama kumandasını bulamadım. Kusura bakmayın, açamadım. Ama yani lavabonun önünde harika bir aydınlık pencere kocaman var. Sürgülü, açabiliyorsunuz. Arıtma sistemimiz de var burada arkadaşlar. Buradan arıtmadan suyunuzu da kullanabiliyorsunuz. İçeride altı kişilik güzel büyük bir yemek masamız var. Gene çok şık. Ee, ne deniyordu bunlara? Chester'dı herhalde. Chester koltuk takımlarımız var. İki tane çiftli, iki berjer ve ahşap güzel böyle televizyon ünitesi ve e, sehpa, zigon muydu? Sehpa takımlarımız mevcut. İrili ufaklı. Klimalar her odada standart arkadaşlar. Aşağıda güzel bir duşa, duşa kabinli Hilton lavabolu burada harika bir banyomuz var. Şu aşağısı sadece banyo, işte bu antre girişi, yatak odası, salon derken burası tam yetmiş metrekare arkadaşlar. Gayet güzel bir büyüklükte. Burası da şöyle merdiven altındaki yerde şöyle değerlendirilmiş. Çok şık bir ayna da koymuşlar. Gayet de güzel olmuş. Evet, burada bir çift kişilik yatak odamız var. Burası on iki metrekare arkadaşlar.
Hemen bahçeye çıkış için burada güzel çift kapılı sürgülü kapımız var. Televizyon ünite sistemleri de buraya kurulmuş. Evet, klima nerede diyecektim. Klima tam kafamın üstündeymiş. Yerlerimizde laminat, parke ve seramik kullanılmış. Şuradan ana giriş kapısını da ben bir göstereyim. Normalde şuradan girdim zaten, biraz önce gördünüz. Arabanızı böyle park ediyorsunuz. Evet. Normalde müstakil villaların fiyatları artık arkadaşlar Akbük'te bu rakamları yakaladı. Geçen de söylemiştim. Normalde müstakil bir villa böyle havuzlu bahçeli dört yüz metrekare ve üzeri ise eğer arsanız, fiyatlar işte sekiz buçukla on arasında değişiyor. on buçuğa kadar dayanıyor. Bazen de böyle kelepir yerlerde düşüyor artık. Takiptesiniz. Videolarımızı sık sık izleyin. Takipte kalın. Kazandırmaya devam ediyoruz her zaman dediğimiz gibi sloganımızda. Burada klima yok çünkü evde beş oda olunca e, her yeri kullanmamışlar. Buraya giyinme odası gibi böyle büyük bir gardırop yapmışlar arkadaşlar. Televizyon ünitemiz burada. Dediğim gibi şuraya klima sistemleri burada takılı değil. Merdivenden çıktığımızda hemen burada güzel böyle bir antre alanımız var. Hol diyelim. Hemen sağ tarafta böyle ortak bir banyo var. Evet. Şöyle büyük bir gene duşakabin. Çok ideal, çok gayet rahat banyo. Çamaşır makinesi yok evde arkadaşlar. Buraya çamaşır makinesi alacaksınız. Eşyalı geliyor ama ufak tefek eksik, eksikleriniz tabii ki var. Evet. Yatak odası üç. Burası da gene normalde çift kişilik bir yatak odası. Şöyle bir göstereyim. Ama tek kişilik yatak koymuşlar. Zaten ufakta kalmış buraya. Hemen çift kapılı bir gardırobumuz var. Buradan da şöyle güzel, çok da büyük olmasa böyle Fransız balkon tarzı bir balkonumuz da mevcut. Ama açtığınızda oh püfür püfür esiyor vallahi, hemen de esti. Elektrikli panjurlarımız bakın gördüğünüz gibi her odada böyle uzaktan kumandalı tek dokunuş standart. Evet, yatak odası dört arkadaşlar. Burası da gene normalde çift kişilik bir yatak odası ama e, herkes odasını bol bol ayırmış. Ailede demek ki belli. Burası da gene tek yatak konulmuş. Aynı dizaynda çift komodin ve çift kapılı gardırop. Burada Arçelik'in Neo Inverter kliması mevcut.
Belli ev yani çok fazla kullanılmamış bir ev. Evet, burası da benim favorim ebeveyn banyolu her zaman. Ebeveynlerin yatak odası bence böyle olmalı arkadaşlar. Gayet ideal büyüklükte bir ebeveyn banyomuz var. Hilton lavabolu, gene köşe duşakabinimiz. Hemen burada büyük bir makyaj masası var hanımefendiler için. Burada çift kişilik bir yatağımız var. Gene gardıroplar hep standart, aynı model. Her odada da şöyle televizyon ünitesi var. Sanırım televizyonlar varmış herhalde, almışlar onları. Kalanlar bunlar arkadaşlar. Burada da kapının üstünde gayet güzel klima da size böyle vurmaz. Hastalanmazsınız da. Evet. Şimdi yukarıya çıkalım. Çok güzel, kocaman büyük bir teras var. Terasa mutfak da yapmışlar arkadaşlar. Bayıldım. Gene buraya isterseniz bakın lavabo sistemi vesaire her şey çekilmiş hazır. Buraya gene bir şeyler koyabilirsiniz. Evimizin güvenlik sistemleri şöyle göstereyim, kamera sistemi vesaire hepsi buraya konulmuş. Gayet de mantıklı. Girişte olmaması ideal. Evet. Burada tam arkadaşlar altmış metrekare dev gibi bir terasımız var. Bakın şöyle bir döneyim. Kocaman bir teras. Güneş enerjimiz var, su depolarımız, yedek su tankı hepsi var. Evet, beş tane klimanın motoru da. Bakın bu çok güzel bir sistem işte. Her odanın önünde şöyle klima motoru yok. O çirkin görüntü yok. Çok güzel olmuş. Böyle ince düşünen müteahhitlere bayılıyorum ben arkadaşlar. Bu kadar para veriyorsunuz. Bunlar da olsun artık böyle kaliteli evlerde. Evet, ben bu bölgeyi çok seviyorum. Şurası da yarım kapanmış. Şöyle üstü kapalı. İsterseniz bakın şu tarafı kış bahçesi gibi katlanır camla kapatmışlar. İsterseniz bunları böyle devam edebilirsiniz. Çünkü şu gövdeler ona göre dizayn edilmiş. Böyle tamamen burayı dönerekten şuraya kadar kapatıp hatta buraya da böyle bir sürgülü kapı yaparsanız başlı başına bir açık mutfak salon tarzında harika bir teras oda olur buradan. Evet, mutfağımız da güzel. Çıkın burada mis gibi böyle mangal keyfi yapın. Ankastre ocak fırının yeri de hazır. Vallahi gayet güzel. Diyor, dediğim gibi işte bol bol para harcamışlar.
Harca harca bitmiyor arkadaşlar. Böyle müstakil villaların e, ister istemez dizaynları bir şekilde şuraya bunu yapalım, buraya bir şey yapalım. Yapa yapa bir bakıyorsunuz bir teklik harcamışsınız. Ben de hemen nerede oturuyorum? Şu iki sokak aşağıda oturuyorum. Çok yakınım yani buraya da. Manzara da çok güzel. Buraya da yeni evler de yapıldı arkadaşlar böyle. Evet, yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. dört yüz otuz metrekare arsa içinde tam müstakil, eşyalı, beş artı bir havuzlu, bahçeli, otoparklı, kilerli harika bir villa tanıttık. Evet. Arsa fiyatları artık söyleyeyim sizlere, hesap kitap yapın. Böyle yerlerin artık on ile on bir bin, on iki bin lira T L arasında değişiyor metrekare birim fiyatları. Burası şimdi dört yüz otuz metrekare arkadaşlar. Ama bakın havuz falan gerçekten çok büyük, çok ideal büyüklükte gerçekten. Yani böyle bir sitelerde falan oluyor. Çimçitle zaten etrafı tamamen komple izole edilmiş. Hani burada çok rahat, e, keyifli günler geçirirsiniz. Evet, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. E, her bütçeye göre gördüğünüz gibi bizlerde evler var arkadaşlar. Böyle büyük ev arıyorsanız işte şu an tanıttığım gibi dokuz buçuk milyon, işte, e, beş, beş, dokuz'a şu an çok güzel evlerimiz geldi. Dairelerimiz, dublekslerimiz, bir artı birlerimiz, mini mini birler, çalışkandır ikiler, yani her şey var bizde. Yok yok arkadaşlar. Her bütçeye göre inanılmaz geniş bir port-, portföyümüz var. Dediğimiz gibi yirmi bir yıldır kazandırmaya devam ediyoruz. Evet. Bu zamana kadar da hep güven biriktirdik. Biriktirmeye de devam ediyoruz. Şimdi sizleri drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle Akbük'ten herkese selamlar, saygılar.